Başarı iltifata tabidir ve bu bölüm ödül ve sertifika törenimizin olduğu bölüm. Ocak ayı Yıldız Servisimiz Sakarya Yetkilisi Sayın Ali Akbaş ve kendilerine plaketlerini takdim etmek üzere Sayın İlker Aydın'ı sahneye davet ediyorum. Şubat ayı Yıldız Servisimiz Urfa Yetkilisi Sayın Ramazan Çakmak'ı ve kendilerine plaketlerini vermek üzere Sayın Yunus Özen'i sahneye davet etmek istiyorum.
Evet, bana doğru dönerseniz. Bana doğru, evet. Evet hocam. Bir daha.
Mart ayı Yıldız Servisimiz Ankara Yeni Mahalle Yetkilisi Sayın Ali Öztürk ile plaketlerini vermek üzere Sayın Yetkin Taban'ı sahneye davet etmek istiyorum. Affınıza sığınarak yemek gecikmesin diye bu kısmı biraz hızlandırmak istiyorum. Nisan ayı yetkilisi Yıldız Servisimiz İstanbul Ataşehir yetkilimiz Sayın Mustafa Emirgan'ı ve plaketlerini takdim etmek üzere Sayın Cemil Eyüpoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Tarafa doğru. Evet, buradayız. Bana doğru. Bir daha.
Mayıs ayı Yıldız Servisimiz Samsun Atakum yetkilisi Murat Yolcu'ya plaketlerini vermek üzere Oya Ongun'u sahneye davet etmek istiyorum.
Evet, bana doğru dönerseniz. Buradayım.
Haziran ayı Yıldız Servisimiz Elazığ yetkilisi Mehmet Süt ile kendilerine plaketlerini vermek üzere Sayın Abdülvahap Akıncı'yı sahneye davet etmek istiyorum.
Evet, buradayız.
Yetki Bey'in bizlere emeği çoktur.
Evet sevgili misafirler, şimdi Ağustos ayı Yıldız Servislerimizi açıklamak ve plaketlerini takdim etmek üzere E-Halı Servisi Genel Müdürümüz Sayın Serhat Duyar'ı sahneye davet ediyorum.
Buyurun. İkincisi biraz beklesin.
Evet, buradayız. Buradayız. Evet. Bu fotoğrafları Bayburt'a ben getireceğim. Çoruh Nehri'nde bir şey ısmarlarsın artık. Ha.
Çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Ağustos aylarında genelde beraber olduğumuz için Ağustos aylarında genelde 1, 2 veyahut da ikisi de birinci olmuşlara veriyoruz. Belki bekleyenler vardır. Antep'te bizim en çok nazımızı çeken Fatih Bey.
Vallahi ben bunu yapıyorum.
Evet. Buradayım abim. Bir daha.
Evet, Genel Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Şimdi de değerli misafirler, kıymetli konuklar, sertifika bölümümüze geçiyoruz. Uygulamalı eğitimlerimizde bizlere ev sahipliği yapan ve katılım sağlayan servislerimize teşekkür ediyoruz. Manisa Salihli yetkilimiz Sayın Yusuf Toprak, Elazığ yetkilimiz Sayın Mehmet Süt, Samsun Atakum yetkilisi Sayın Murat Yolcu, İstanbul Ataşehir yetkilisi Sayın Mustafa Emirgan, Van yetkilisi, bu ismini okuduğum bayilerimiz buraya teşrif edebilirler mi lütfen? Van yetkilisi Sayın Serkan Say, Ankara Çubuk yetkilisi Sayın Hasan Çelebi ile kendilerine sertifikalarını takdim etmek üzere Sayın Yetkin Taban'ı sahneye davet ediyorum.
Kim eksik? Kim eksik? Bu yerinde uygulama eğitimlerine ev sahipliğinden dolayı teşekkür belgesi.
Bir fotoğraf alalım. Evet.
Yetkin Bey, neden verdiğimizi de söyler misin?
Buradayız.
Söyleyeceğiz. Değerli servislerimiz, 2021 yılından itibaren uygulamalı eğitimleri yerinde yapmaya başladık. İzmir'de de yapılmıştı ama bu sene yaptığımız eğitimlerde Yusuf Bey de olsun, Mustafa Bey de, Mehmet abilerin orada, Murat Beylerin, Serkan Bey ve Hasan abinin yerlerinde, fabrikalarında yaptığımız uygulamalı eğitimde bize gösterdikleri ilgi, alakadan dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar.
İzmir Balçova yetkilisi Sayın Suphi Eşbeşer, Denizli yetkilisi Sayın Mehmet Nuri Karakaya, İzmir Torbalı yetkilisi Sayın Yusuf Çavuşlar, İzmir Bornova yetkilisi Sayın Tuncay Gümüş, İstanbul Üsküdar yetkilisi Sayın Kadir Özkarakaşoğlu ve bu isimleri yine buraya bekliyorum efendim. Bayburt yetkilisi Sayın Kadir Aycan ve kendilerine sertifikalarını takdim etmek üzere Sayın Cemil Eyüpoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Tamam abi, olanlara verip çekelim. Cemil Bey.
Veriyorum.
Evet değerli misafirler, ismini okuduğum bayilerimiz sahneye gelirlerse sertifikaları hızlıca takdim edelim. Gümüşhane yetkilisi Sayın Recep Özdamar, Trabzon Yomra Rize yetkilisi Sayın Halil Sağlam, Diyarbakır yetkilisi Sayın İhsan Kıran, Mardin Midyat yetkilisi Sayın Seyfettin Bayar, Batman yetkilisi Sayın Cafer Eripek, Kahramanmaraş yetkilisi Sayın Buğrahan Vural, Siirt yetkilisi Sayın Kasım Bozbey ve kendilerine sertifikalarını takdim etmek üzere Sayın Oya Ungun'u sahneye davet ediyorum.
Bayanım, sizi de şöyle ortaya alalım. Sizi ortaya alalım. Önce bir bana bakarsınız.
Urfa yetkilisi Sayın Davut Çakmak, Gaziantep yetkilisi Sayın Fatih Sünger, Sivas yetkilisi Sayın Mücahit Demir, Konya Seydişehir yetkilisi Sayın Hasan Leylek, Antalya yetkilisi Sayın Azem Kökez, Ankara Yeni Mahalle yetkilisi Sayın Ali Öztürk ile kendilerine sertifikalarını takdim etmek üzere Sayın Serhat Duyar'ı sahneye davet ediyorum.
Yenge Hanım, sizi de alalım.
Gel oğlum gel.
Zaten bir bayan var. Davut. Şöyle bir yer değiştirelim. Yenge Hanım şöyle alsın. Yenge Hanım. Hasan abi. Zaten bir tane ablamız var aramızda.
Evet, buradayız.
Hayırlı uğurlu
Çorum yetkilisi Sayın Kenan Özdemir, Tokat Turhal yetkilisi Sayın Faruk Yılmaz, Ordu Ünye yetkilisi Sayın İsa Kaymak, Samsun Çarşamba yetkilisi Sayın Efe Özbek, Samsun Canik yetkilisi Sayın Adem Gür, Hakkari yetkilisi Sayın Musa Işıklar ve kendilerine sertifikalarını vermek üzere Sayın İlker Aydın'ı sahneye davet ediyorum.
Evet Faruk abi.
Adana Çukurova yetkilisi Sayın Osman Tunçöz, Şırnak yetkilisi Sayın Abdülmenan Baysal, İstanbul Başakşehir yetkilisi Sayın Serdar Arpaçay, İstanbul Bağcılar yetkilisi Sayın Ercan Çakmak, İstanbul Ümraniye yetkilisi Sayın Rıfat Yıldırım, Kocaeli Gebze yetkilisi Sayın Yakup Dinç ve kendilerine sertifikalarını vermek üzere Sayın Cemil Eyüpoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Cemil abi.
Ortaya geç Cemil Bey.
Bir dakika abi. Ayrılmayın abi.
Yasin Bey. Mehmet Bey.
Muhammed.
Abdurrahman Bey.
Evet, buradayız. Önce bana doğru.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Adıyaman yetkilisi Sayın Mehmet Yalçın, Tokat yetkilisi Sayın Çağlar Çakmak, İstanbul Sancaktepe yetkilisi Sayın Tahsin Özcan, Yalova yetkilisi Sayın Özkan Cansever, Kütahya yetkilisi Sayın Serhat Karayel ve kendilerine sertifikalarını takdim etmek üzere Sayın İbrahim Güllü'yü sahneye davet ediyorum.
Azem Başkanı davet edelim. Azem Başkanı davet edelim.
Evet, bu sertifikaları Azem Başkanımız takdim edecekler.
Azem Başkanı
Çağlar Bey, Başkanım. Tahsin Bey, Özkan Bey.
Evet.
Biraz yaklaşın gençler.
Evet başkanım, şöyle buradayız.
Mehmet abi bir saniye. Mehmet abi. Mehmet abi geliyor. Başkanım. Mehmet. Başkanım. Adı Mehmet abi.
Evet, buyurun.